Eğer şu fani dünyada beka istiyorsan, beka fenadan çıkıyor. Nefsi emmare cihetiyle fena bul ki baki olasın. Şu nefsi emmaren var ya, biraz onunla ya. Biraz onun yaka paça ol yani, ne var? Onun isteklerine dur demesini bil. İtibar etme. Dikkate alma. Ama o istiyor, arzuluyor yani olabilir. O da imtihanın bir parçasıdır. E şeytan var, vesvese veriyor. Olabilir kardeşim. Senin aklın, izanın, kalbin, ruhun, muhakeme yeteneğin yok mu? Senin elinde kelamullah, Kur'an yok mu? Alemlere rahmet bir peygamberin aleyhissalatü vesselam ümmeti değil misin? Senin bu taraftaki sermayen, donanımın az mı ki bir tek nefsine başa çıkamıyorsun? Bütün her şeyi lütfeden, ihsan eden Allah nefsinle cihadı da sana bırakmış. Bu sayede belki istidatların da gelişiyor bir yandan. Neşvi nema buluyor. Cennete liyakat kazanıyorsun. Bu kadarcık bir cihadı göze al yahu.